Beşiktaş, ligin ikinci yarısındaki deplasman galibiyeti serisini bugün Antalyaspor karşısında aldığı 2 puanla devam ettirdi.
Atak yapan takım Beşiktaş. Metin. Top defanstan dönüyor. Daha sonra Feyyaz topla buluşuyor. Vuruşunda top yan direğin yanından dışarıya gidiyor. Fikret de serbest atış kullanıyor Beşiktaş. Top kaleci Ayhan ikinci hamlede başarılı. Orta ceza alanına Ayhan elinden kaçırıyor. Daha sonra vuran futbolcu Feyyaz 14. dakikada takımını 1-0 öne geçiriyor. Lider Beşiktaş 14. dakikada deplasmanda 1-0'lık üstünlüğü sağlıyor bu golle. Köşe atışı sonrasında top Ayhan'dan dışarıya gidiyor. Yeni bir köşe atışı kullanacak Beşiktaş. Kovacevic orta ceza alanına Metin'in vuruşunda dakika 18 ve Beşiktaş aradaki farkı 2'ye çıkarıyor. Ligin ilk yarısında İstanbul'da oynanan karşılaşmada Beşiktaş Antalyaspor'u son 13 dakikada attığı 2 golle yenmişti. Antalyasporlu futbolcuların offside itirazları fakat Coşkun Kutay'ın kararı gol. Fikret. Sol kanatta Şeker Begoviç. Karşısına gelen futbolcu Ufuk orta ceza alanına Metin'in vuruşunda top Ayhan'da. Erol. Kaleci Adem. Metin. Fikret serbest atış kullandı. Feyyaz. Son derece güzel bir vuruş ve ilk yarının son dakikalarında 43. dakikada Feyyaz aradaki farkı 3'e çıkarıyor. Bu aynı zamanda ilk yarının da skoru. İlk yarısı Beşiktaş'ın 3-0'lık üstünlüğüyle sona eren karşılaşmanın ikinci yarısından görüntüler izliyorsunuz. Antalyaspor köşe atışı kullanıyor. Kafa vuruşu Ufuk'tan. Ufuk yeniden vuruyor. Top oyun alanının dışına çıkıyor ve karşılaşmayı Beşiktaş 3-0 kazanıyor.